Osmanlı İmparatorluğu döneminde kafası kesilmek suretiyle idam edilen kişilerin, genellikle paşaların iki farklı mezarları bulunuyordu. Kelleleri başka yere gömülürken gövdeleri ise bir başka yere defnediliyordu. Bunun başlıca sebebi olarak padişahın verdiği emrin yerine getirilip getirilmediğinden emin olmak için kellesinin teşhir edilmesini gösterebiliriz. İki ayrı mezarda da İslami usullere uygun olarak defin işlemleri gerçekleştirilirken iki ayrı mezara da mezar taşları konuluyordu. Yalnız mezarda bulunanın yalnızca kellesi olduğu ibaresi gibi ifadeler yer almıyordu. Tarihte yine bazı padişahların da iki ayrı mezarı olmuştur. Gelin gövdesiyle başı farklı yerlerde defnedilen paşaların ve padişahların kim olduklarına ve nereye gömüldüklerine birlikte göz atalım. Halil Hamit Paşa, Kemal Derviş'in de büyük büyük dedesidir. birinci Abdülhamit döneminde kafası kesilerek idam edilmiştir. Aslında sadrazamların bu şekilde idam edilmeleri nadir rastlanır. Genellikle boğdurularak idam edilirlerdi. Paşanın vücudu Bozcaada'da, kellesi ise Karacaahmet Mezarlığı'nda bulunmaktadır. Tepedelenli Ali Paşa, Padişah ikinci Mahmut döneminde isyan etmiş Yanya valisidir. Tepedelenli Ali Paşa, Yunanlılar tarafından hala çok sevilmektedir. Yine bazı kaynaklarda Arnavutların da çok sevdiği görülmektedir. İsyan bastırıldıktan hemen sonra orada öldürülmüş ve gövdesi defnedilmiştir. Kesilen başı ise bal dolu bir küp içerisinde İstanbul'a gönderilmiştir. Çünkü bu bir zarurettir. Padişah ölüm emrini verdiği kişinin kellesini görmek ister. Tarihi kayıtlara baktığımızda bazı ölüm emri verilen kişilerin kendilerini öldürmek üzere gelen cellatlara para vererek hayatlarını kurtardığı durumların olduğunu görüyoruz. Bu nedenle daha sonraları padişahlar tedbir olarak ölüm emri verdiği kişinin kellesini görmek istemişlerdir. Nihayetinde Tepedelenli'nin kesik başı ikinci Mahmud'un emriyle bir süre ibreti alem olsun diye avluda özellikle yabancı devlet adamlarının önünde sergilenmiştir. Daha sonra ise Silivri Kapı Mezarlığı'nda defnedilmiştir. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, ikinci Viyana kuşatmasının başarısız olması sebebiyle kimi kayıtlara göre haksız yere idam edilmiştir. Bu konuda çokça yanlış anlatılan bir durum vardır. Paşa başı kesilerek idam edilmemiştir, boğdurulmuştur. Edirne'ye padişahın huzuruna gönderilen ise kellesi değil kafa derisidir. Paşanın kafa derisi Belgrad'da yüzüldükten sonra vücudu orada defnedilmiş, daha sonra ise kafa derisinin içi doldurularak ve baharat ve bal ile korunarak Edirne'ye gönderilmiştir. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın kafa derisi bugün Edirne'deki mezarlığındadır. Şeytan İbrahim Paşa yine dördüncü Mehmet döneminde idam edilen paşalardandır. Gövdesi Arnavutluğa bağlı İşkodra şehrinde defnedilirken kellesi ise Edirne'ye gönderilmiştir. Şeytan İbrahim Paşa'nın kellesi biraz evvel bahsettiğimiz Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın yanına defnedilmiştir. Öldürülmeden önceki adı Melek İbrahim Paşa iken öldürüldükten sonra Şeytan İbrahim Paşa diye anılmıştır. Bu şekilde Osmanlı döneminden kalma başı gövdesinden ayrı gömülen birçok paşa mezarına rastlamak mümkün.
Ayrıca benzer bir durumu iki padişah için de söylemek mümkün. Kanuni Sultan Süleyman ve birinci Murad da iki ayrı mezara sahiptir. Zigetvar kuşatması sırasında vefat eden Kanuni Sultan Süleyman'ın iç organları burada defnedildikten sonra derisine tahnit uygulanarak cenazesi İstanbul'a getirilmiştir. Aynı şekilde birinci Murad da birinci Kosova Savaşı sırasında Sırplar tarafından sırtından hançerlenerek şehit edilmiş ve iç organları Kosova'ya gömülürken bedeni ise Bursa'da defnedilmiştir. Savaş meydanında vefat eden bu iki padişah dışında başka bir Osmanlı sultanı olmamıştır. Kanuni'nin oğlu Sarı Selim dönemiyle birlikte paşalar sefere çıkmak yerine sarayda kalmayı tercih etmişlerdir. Tabi Sultan dördüncü Murat Han gibi istisnalar da olmuştur. Nihayetinde ordu ile sefere çıkan son padişah ise ikinci. Mustafa'dır. Bu sefer sonrası Karlofça Antlaşması imzalanmış ve Osmanlı dönemi içinde gerileme dönemi başlamıştır.